26 janttır. 20 yaş çocuk içindir. Çift amasörlü 21 vitesdir. 2 yıl garantili bisiklettir. 2500'dür bunun fiyatı. Bakın.
Hadi İhsan. Gel.
Genellikle bisiklet alıcıları çocuklardır ilk başta. Ondan sonra öğrencilerdir. Ve ondan sonra hobi kullanan yetişkin insanlardır. Bisikleti kullananlar bunlardır. Bisikleti kullanan genellikle çocuktur ama maalesef bu her şeye gelen zamlardan dolayı bisiklete de zamlar gelmiş. Bazı bisikletlerimiz yani %100'ün üzerinde zam yemiş. Ve bu zamlar da herkes bu bisiklete binemiyor, herkes bu bisikleti alamıyor. Alıcı olarak geliyor ama maalesef fiyatları duyduğu zaman bisikleti alamadan çıkıp boş gidiyor. Şu an yavaş yavaş da bisiklet sezonu açıyoruz. Bisiklet sezonu açtığımız halde bu aylarda en az günde 5-6 bisiklet satmamız lazımken yani normalde günde bir bisiklet bazen satamıyoruz. Bazen hatta hiç satamıyoruz. Bu da gelen zamlardan dolayıdır. Yani bir bisiklet şu an 350-400, en ucuz bisikletimiz 350-400 milyondur çocukların bu. Ve orta yaşlarda 1 milyardan başlıyor 1,5'a, yetişkin bisikletlerimiz de 1,5'tan başlıyor 3 milyara ve bazı özellikli bisikletlerimiz de var 5-6 milyara kadar çıkıyor. Bu bisikletler yani Kimisi gelip çok nadir alıyor, kimisi de gelip zaten boş çıkıp gidiyor. Sezonumuz yavaş yavaş açılıyor. Biz umut ediyoruz ki yani öbür sene zaten olmaz, öbür seneki gibi zaten olmaz. Ama biz istiyoruz ki inşallah daha iyi olacak. Bizim işimiz çocukları mutlu etmek. Biz isteriz ki bütün çocuklar mutlu olsun, bütün çocuklar bisiklet sahibi olsun, bütün çocuklar hayallerini kursun.
Bizde sezon yaklaşık işte bu aydan, 4. aydan itibaren başlıyor. Demek ki 5. ayda herhalde bir hareketlenir piyasa. Fakat tabii geçen sene kıyaslama yaptığım zaman fiyatlar çok büyük bir artış var. Bu da tabii ister istemez tahmin ediyorum bizi etkileyecek. Çünkü vatandaşın alım gücü çok düştü. Böyle bir sıkıntı var mı inşallah diyoruz ki artık bir hareketlik olur, başlar, satışlar eskisi gibi olur. Bir bekliyoruz, ne olacağını da bilemiyoruz. Genelde zaten hep çocuk bazlı, yani işte 5 yaş, 10 yaş arasında çok en fazla sattığımız bisiklet çeşidi onlardır. Tabii büyük bisiklet, o büyük zincirli vitesli dediğimiz eski bisikletler de onlar da böyle duruma göre az çok işte satılıyor ama dediğim gibi en fazla sattığımız şey seviye küçük yaş. Çocuklar. Çocuk yaşıdır, evet. Diyebilirim ki hemen hemen iki katına çıktı fiyatlar. Bu da ister istemez dediğim gibi biraz önce bu vatandaşa yansıyacak. Şimdi bu sefer vatandaşın alım gücü düşünce ne olacağını biz de bekliyoruz, bilmiyoruz. Bisikleti tavsiye ederim, herkes sürsün. Özellikle bizim bölgemizde biraz bisiklet konusunda insanlar biraz yabancı. Hep araba, araç kullanma şeyine gidiyorlar. Bence bu çok yanlış. Bisiklet alıp kullansınlar. Hem spor amaçlı hem ne bileyim hastalığa karşı, ekonomik açıdan da ülkeye, memlekete de vatandaşa da büyük bir fayda sağlayacak.